Kadarıyla değil mi? OnlyFans sitesinde ne yapıyorsun? <laughs> Söylemek istemiyorum.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Yani ne yapıyorum? Her şey yapılabilir. Sınırsız tamamen. Ya belli bazı kurallar var tabii, işte kendine zarar verme vesaire, onlar yasak.
Hmm.
Ya da işte bazı şeyler, atıyorum bıçak görünmesi bilmem ne, böyle bazı kurallar var. Ya da işte pedofiliye özendirecek şeyler falan, bunlar yasak.
Hı hı.
Ama onun dışında sınırsız, istediğini yapabilirsin. Yani iç çamaşırlı da olursun, full çıplak da olursun, bikinili de olursun, kıyafetli de olursun. Mastürbasyon videosu da çekebilirsin. Partnerle seks videosu da çekebilirsin. Tabii o kişinin de hesabının olması lazım ve onu da etiketliyor olman lazım, haberinin olması lazım.
Oradan para mı geliyor?
Evet, insanlar buna para ödüyor izlemek için. Zaten DM üzerinden oluyor aslında. Ana sayfa ya da profil gibi değil. Yani Instagram'a benziyor. Ana sayfası var, profilin var, canlı yayın açma kısmı var, hikaye atma özelliği var. DM bölümü de var. DM'den aslında ana sayfadan da yapılabilir ama ben öyle yapmıyorum. Daha çok DM bölümü. Özel mesajlaşma olarak karşıdaki kişi ne istiyor?
Hı hı.
İstediği şey bana uygun mu? Yapabilir miyim? Göndermek istiyor muyum? Kişiye göre de değişiyor şimdi. Ne kadar ödediğine de bağlı. İşte kimisi az ücret ödüyorsa ona daha normal şeyler giderken kimisine daha farklı işte üyelik.
Anında mı ödeme yapıyorlar?
İçeriği sen gönderiyorsun ama kilitli oluyor ya da 2 saniye, 1 saniyelik ön izlemesi ya da böyle şey blurlu mu, flurlu mu ne deniyor, hiçbir şey gözükmüyor.
Hı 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 hı.
Onu orada ödediği an açılıyor kilit aslında.
Hmm.
Öyle oluyor.
Neler var ya, Allah Allah. Yani bir nevi vücudunla para kazanıyorsun.
Evet.
Bu yolu seçmişsin.